Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi denemeli alışveriş videosu çekiyorum. E, normalde oturup bir şekilde hani size kıyafetleri göstermeyi düşünüyordum ama hani üzerimde görürseniz daha iyi anlarsınız diye bu şekilde çekmeye karar verdim. Şimdi gördüğünüz gibi üstümde şöyle siyah oversize bir sweatshirt var. Bunu ben e, büyük, yani zaten büyüktü aslında. X small aldım ama bana büyük. Yani oversize oldu. Arkası şu şekilde. Bunun altına normalde hani kışın giydiğim için arada siyah ten çorap tercih ediyorum ya da normal düz bir şekilde giyiyorum. Hani siyah uzun çizmelerle şunun gibi. Ee, çanta olarak da hani siz derseniz ki simsiyah, hani siyah bir şekilde kombinleyeyim. Şu tarz bir çanta olabilir böyle. Hani rahat da ki fotoğraflarda da çok güzel çıkar. Ee, bu çantayı da Trendyol'dan Moon çantadan aldım. Ee, kırk civarı bir fiyatı vardı. Ki çok da kullanışlı. Ben çok beğendim. Çok da memnunum. Ee, ya da ben daha çok hani böyle patlatsın kombini, daha farklı bir şey istiyorum diyenler için de şu tarz şöyle zinciri de var. Bunu isterseniz kullanabilirsiniz ya da kullanmayabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış bir şey. Ama böyle de bence çok hoş. Bunu da yine Trendyol'dan, e, Bershka'dan aldım. yetmiş lira gibi bir fiyatı var. İndirimde şu an. Hatta şu an evet olması lazım. Bakabilirsiniz. Çok güzel bir çanta bu da. Ben bunu çok beğendim. E, dilerseniz diğer e, kıyafetlere geçelim. Ben üstümü değiştirip geleyim hemen. Evet, bu da ikinci kıyafetimiz. E, bu üzerimdeki Trendyol Mila'dan zebra desenli çıt çıtlı bir body. Vücudunuzu tamamen sarıyor. Ben X small tercih ettim bu arada. E, bu tayt da aynen Trendyol Mila. E, yüksek bel toparlayıcı özelliği var ve gayet rahat. Sadece, sadece e, birazcık paşa boyu uzun. Onun dışında bir sorunu yok. Yani ben memnunum. Bu şekilde şöyle arkadan da göstereyim. Bu da böyle. Yani şu an hala indirimde olması lazım bu arada. Ee, ikisinin de kırk lira gibi bir fiyatı vardı. Siz bakabilirsiniz isterseniz. Ben şimdi diğer kıyafetleri deneyeyim. Diğer parçaları da denedim gördüğünüz gibi. Ee, bunlar üzerimdekilerin hepsi Beyoğlu'ndan. Bu yarım balıkçı lila renginde crop bir triko. X small tercih ettim ben. Vücudunuzu tamamen sarıyor. Ee, elli beş liradan kırk liraya düşmüştü. İndirimde şu an. Hatta hala var, bakabilirsiniz Beyoğlu sitesine. Bunun bir de bordo rengini aldım ben. Bu şekilde. Bu da bunu denemeyeceğim. Bu da bu şekilde yine.
Ee, onun dışında şöyle saten bir etek aldım. Bu otuz, bu da otuz dört beden ama şey, e, beli bir tık bol. O yüzden ben bunu terzide pens attıracağım. Bir de şurasında şöyle yırtmaç bir de detayı var. Bu da bence gayet güzel. Saten olduğu için bir tık ince kumaşı bu arada. Ee, o yüzden bunun içine lazer kesimli iç çamaşır giyerseniz sizin için daha iyi olur. Bir de birazcık buruşuk şu an. Bir de ben, e, bunun altına şöyle beyaz çizmeler tercih ettim. Ee, onun dışında Trendyol'dan Bershka'nın sayfasından şöyle beyaz bir ceket aldım. Benim beyaz ceketim yoktu. İndirimde görünce de dayanamadım, alayım dedim. X small aldım bu arada. Şöyle üstüme de giyeyim. Göstereyim. Neyse. Üstüme giyip göstereyim hemen şöyle. Bu şekilde. Belinize şu kısmı tamamen oturuyor bu arada. Bak, gayet güzel gösteriyor. Şöyle kollarında şu, şu şekilde detaylar var. Birazcık balon kol bu arada. Bu şekilde duruyor bu da. Ee, o zaman ben şimdi birkaç tane daha Beyoğlu ürünü kaldı. Onları da hemen deneyip geleyim. Evet, diğer bir ürünümüz de böyle siyah tek kollu. Bu şekilde buradan belden bağlamalı bir parça. Şimdi de bu şekilde. Bunun fiyatı da sanırım yine, aynen bunun fiyatı da kırk liraydı. Ee, bunu bence yazın işte atıyorum hani şortlarla ya da hani özel bir günde daha şık bir şekilde giyebilirsiniz. Gayet güzel, kurtarıcı bir parça bence. Ben çok beğendim. Hani farklı duruyor. Bir de bunun beyazını aldım. Hani bir şeyi beğenince sanırım diğer renklerini de alası geliyor insanın. Ee, bu da yine bu şekilde. Şuradan bağlamalı. Böyle. Bu da çok güzel duruyor bu arada. Bunu da deneyeceğim. Bir de son olarak Trendyol'dan yine ilk başta bahsettiğim Moon çantadan, e, aldım. Bu şekilde. Böyle. Şöyle bir çanta ve gayet ben çok güzel ya. Ben çok hoşuma gitti benim. Ben çok beğendim bunu. Bu da yine kırk altı lira mı neydi? Öyle bir fiyatı vardı. İndirimdeydi. Bayağı düşmüştü fiyatı. Başka renkler de var. Bakabilirsiniz yine. İsterseniz linklerini daha sonra koyabilirim alta. Evet. Bu şekildeydi denediklerim, aldıklarımın hepsi. Ee, daha gelecek birkaç ürünüm var ama bekleyemedim artık. Daha fazla bekletmek de istemedim. Hani ürünler tükensin istemedim. O yüzden bu videoyu bir an önce çekmek istedim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Ee, onun dışında çekmemi istediğiniz videolar falan varsa lütfen alta yazın.
Ee, onun dışında kıyafetler hakkında söylemediğim bir şey yok sanırım. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Sorularınız falan varsa yorumlara yazın lütfen. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.